Arkadaşlar mükemmel bir video ile karşınızdayız. Hatırlarsınız önceki videomuzda şöyle bir fasulye evi almıştık. Şimdi arkadaşlar fasulye evimizin içine bakacağız ve içini düzenleyeceğiz. Bismillah. Evimize güzelce ayağımızı sağla basarak adımımızı atalım. Üf. Kocaman ya burası. Dur şuralara bakayım. Merdiven altı da bayağı iyiymiş. İlk katı ilk önce bir inceleyelim bakalım. Sonra üst kata da bakarız. Tamam, ilk kat küçük biraz. Sıkıntı yok, güzel yine de. Ama güzel, bayağı büyükmüş ev. Sevdim. Yukarıda çıkalım bir bakalım neler var yukarıda. Aa, burası da çok... Burası benim... Ee, ne bileyim ben ya, Allah Allah. Yapacağız işte bir şeyler. Arkadaşlar aslında şöyle yapabiliriz. Burayı kocaman bir ee, salon yaparız. Burayı benim oyun salonum yaparız. Veya başka bir şey. Burayı benim odam yaparız. Hatta burayı benim odam yaparız. Hatta burası lavabo olsun. Burası mutfak olsun. Başka... Burası salon olsun. Yukarısı da... Abi yetmiyor ya. Ne kadar küçük bir yer burası. Aslında benim odamı şurada küçük bir yer yapabilirim. O zaman hadi işlere başlayalım. Bismillah. Ben üst katı yapacağım arkadaşlar ilk önce. Nasıl ya? Ha, üst kata gel. Geldik. Şöyle çevirelim. Böyle arkadaşlar. Şimdi şurayı e, ayırmamız lazım. Temel yer, temel e, oyuncak mıdır nedir işte. Oradan e, bir şey seçmemiz gerek. Ha dur, gördüm, temel öğeler. Temel öğelerden bir duvar seçip oraya koyacağım arkadaşlar. S derken o bana beş tane veriyor. Anlamadım. Neyse arkadaşlar devam edelim. Güzel bir duvar arıyorum büyük. Şu iki yüz elli olanlar olur mu? Dur bakalım. Çok iyi büyüklerde. Şöyle. Ne oluyor ya? Bunu niye koyamıyorum ben? Şöyle hatta. Bana istiyorum ben. Bana. Ben duvar istiyorum. Şu kata koymak istiyorum. Şu şekilde ayırmak istiyorum. Ama bana izin vermiyor pislik. Aga bir kere benim duvar koymama izin vermiyor bu.
Bu ne? Aşağıya açsana. Üf ya, ben bunu koymak istiyorum belki. Allah Allah, sana ne ya? Direkt şöyle ilk geldiğinde basmam gerek. Arkadaşlar siz bir durun hele. Arkadaşlar ondan koymadı, bana gıcıklık etti. Ben de şu şekilde banyomu kurdum. Bence banyo güzel oldu. Anam, yanlışlıkla kaldırdım. Bir dakika, tekrardan koymam gerek arkadaşlar onu ya. Bekle, nerede? Bir yandan da sifon sesi geliyor zaten. Heh, güzel oldu. Tamam. Arkadaşlar şimdi banyonun zeminine bakalım. Zeminine şöyle tahta zemin yapmak istiyorum. Bence böyle güzel oldu arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Güzel. Duvarlarını da yapalım banyonun. Duvarları da bu renk olsun. Tamam, güzel. Banyomuz hazır. Buraya gelelim. Burası ne olacak? Ne olsun? Burası yarısı mutfak, yarısı benim odam olsun. Temel öğeler. İnşallah burada en azından bölmeme izin verir. Gel bakalım. Aha, bu sefer izin veriyor. Şöyle. Koy. İndirdik. Bir tane daha almıyorum. Bir tane de şunlardan lazım. Koy. Bir tane de ş- ee, bunu üstüne ah. Ha, böyle olması lazım. Allah, çok kötü yere koydum onu. Neyse ya, bunu almaya gerek yok. Kaldır. Şurası benim odam olsun. Burası da mutfak olsun o zaman. İlk önce mutfağımızı yapalım. Arkadaşlar beş dakikada bu kadar şey yapabildik. Şimdi mutfaktan başlayalım. Direkt ben tuvaletin yanında mutfak olsun istemiyorum ben arkadaşlar bu sefer. Şöyle, pardon, banyo eşyalarına girdim. Sandalyeler yok ya, şimdi de değil. Yatak, puf, masa. Ha, mutfak eşyaları sonlardaymış, görmemişim. Şunu mu koysam acaba arkadaşlar? En baştaki korkunç olanı mı koysam? Yok ya, ona ne gerek var? Şöyle başa şunu koyayım. Koy. İndir.
Başka. Gel şuraya. Şu mısır makinesini koy. Bence mutfak güzel oluyor arkadaşlar. Şuraya yanına ocağı koy. Fırın mıdır ocak mıdır anlamadım zaten. Tamam. Yanına tezgah koyalım. Şöyle yanına tezgahımızı koyalım. Bence oldu ya. Güzel güzel. Ben beğendim valla. Şöyle su içme yerinde şuraya koyalım. Şöyle. Hatta şöyle çevirelim, karizma dursun. Tamam. Şu gazan da şuraya koyalım. Gazan da burada dursun. Tamam. Mutfağımız da oldu. Şimdi buraya masa ve sandalye koymamız lazım. Şu masayı koyacağım. Buraya. Koydum gitti. Şimdi sandalye olarak da bunu koyacağım. Koyacağım. Çevir. İndir geç. Şöyle. İki tane yeterli benim için. Mutfağın zemini güzel. Bir tane de halı koyalım ona. Halı. Mutfağa şu halı uyar bence. Uydu da. Çok güzel. Şimdi sıra geldi benim odama. Benim odamı nasıl yapalım? Benim odam güzel olmak zorunda. Abi bir kere benim odamda güzel bir yatak olmalı. Arabalı yatağım gibi. Nerede benim güzel yatağım? Aha da burada. Abi yatağım evim odamın yarısını kaplıyor zaten. O zaman direkt ben şöyle girişe koyalım. Tamam. Çok güzel oldu. Puf koysam mı acaba odama? Yok ya, pufa gerek yok. Şöyle masalardan, masalarda değil değil mi benim şu güzel masa. Heh. Şunu hemen bilgisayar masamı buraya koyacağım. Bekleyin, şuraya da hemen sandalyemi koyayım. Şöyle. Şuraya televizyonumu koyayım ki yatarken güzel izleyebileyim. Heh. Tamam. Şöyle gideyim. Başka ne koyayım? Odamı süpürsün bu. Ha. Ee, olalım bakalım. Arkadaşlar bize arkadaş isteği geldi. Olduk arkadaş, tamam. Bu da bir kenarda benim odamı süpürsün. Tamam, güzel. Koy.
Başka... Ha dur. Oyuncu sandalyemi de koyayım. Ay yanlış sandalye kaldır. Al bakalım. Arkadaşlar şu uçan sandalyeyi çok seviyorum ya. Şuraya sığarsa ne mutlu bana. Hop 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 çevir çevir. Aha vallahi da sığdı. Odam güzel bence şu an ha. Şu an güzel. Şöyle bir tane de süslemelerden tablo falan koyayım. Şöyle gel bakayım. Bir tane tablo koyabilirim. Hatta dur şu halıyı koyayım kendi odama da bari. Odama bu halı güzel oldu bence. Her yerde bir halı var arkadaşlar. İyi oldu vallahi. Ne diyeyim. Şöyle şunu da buraya asayım. Çevir çevir çevir. Koyduk. Arkadaşlar şimdiki odam da güzel oldu. Harbiden çok güzel oldu bu arada odamda. Şimdi arkadaşlar burası büyük güzel salonumuz olacak. İkinci, ikinci katımıza çıktık. Arkadaşlar ikinci kat dediğim gibi parti yeri olacak. Şöyle o gülüş kimdi ya? Neyse temel öğelerden şuradan nerede? Koyduk yani benim odama, ondan koyacağız. Benim odamla mutfağı ayırmak için koyduğumuz şu güzellikten koyacağız arkadaşlar. Şimdi bug'ı bitti, izin veriyor. Ya tabi bug'ın bitince izin veririz. Vermiyor. Ana yine bug'ı tuttu bunun. Ya bir çek git ya. Gel buraya. Sen ne kadar... Sen nasıl bir insansın? Ayıp, yemin ederim ayıp ya. Buraya temel öğe koymama izin vermiyor musun sen? Ee, S M large. S küçük olan. Bir dakika, S küçük olansa large. Nasılsın kardeşim? Şaka yaptım tabii ki large almayacağım arkadaşlar. Ya abi koysam ne olur şunu ya. Bana özellikle yapıyor arkadaşlar bunu bence. Partiye gireceklerin hazırlanması için orası lazım. Neyse onu en son yaparız o zaman arkadaşlar. Şöyle elektronikler. Elektronik aletlerden şöyle en başta olması lazım. Aynen de öyle. Şunu şöyle çevirelim. Ve yapıştır verelim. Çok iyi arkadaşlar, çok iyi. Güzel. Arkama da bir tane şöyle televizyon koyayım.
Çok iyi. Çok iyi. Arkama da televizyonu koyduğuma göre parti alanını ışıklandırma vakti geldi. Parti alanını ışıklandırmak için güzel bir şeye de ihtiyacım olduğuna göre imdadıma dans yeri yetişiyor. Şöyle iki tane de şuraya ateş eden şeylerden koyayım. Güzel olsun buralar. Hatta şöyle koyayım buraya. Böyle burada olsun. Çok güzel. Şunu da şöyle böyle. Bu da aynı hizada olsun. Çok güzel. Mükemmel oldu da bu aynı hizada olmadı. Bunu biraz daha şuraya getireyim. Heh, oldu. O zaman arkadaşlar buranın güzelleşmesi için zemini boyamamıza ihtiyaç var diye düşünüyorum. Zemin ve duvarı en iyisinden yapacağız. Çok güzel oldu zeminimiz. Şöyle duvarımız da iyi duruyor. Duvarlardayız. Bekle. Ya bir dur. Zemin değil duvar. O duvarımızı da mükemmelleştirdik. Koyduk gitti. O değil harbi çok güzel oldu ya. Işık mışık var mı oraya koyayım, güzel dursun. <laughs> Uf. Eskiden oyunda sadece üç tane pencere vardı, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Eskiden oynayanlar hatırlar. Dur şu oyuncaklardan koyayım. Ne koyayım oyuncak olarak? Şunu koyayım arkadaşlar, bir şeyler atıyor ya. Ne koysam ar- Beni oyuna mı davet ediyor? Şimdi değil kardeşim. Şimdi değil kardeşim. Şu anda evimi düzenliyorum. Bunlar da çok pahalıymış arkadaşlar. Güzel bir şey yok ki alayım. Heh, dur şuraya bir tane havuz koyayım dört bin T L'ye. Aha da koyduk. Üf, çok para gitti ya. yirmi dört bin T L'm kaldı. Ee, şu kenara da bir tane çadır mı kursam acaba? Güzel olur. Hop bismillah. Şöyle koyalım. Şurası açık olsun. Koyduk. Arkadaşlar bence güzel oldu. Şöyle bence bir üst katımıza bakalım. Tüm tarzlar diye de bir tane de çıkartma açılmış. Çok iyi ya. Mükemmel.
Mükemmel olmuş gerçekten. Havuzumuz da var. Allah! Püf. Neyse, ıslanmanın vakti değil şimdi. Arkadaşlar aslında şuraya bir tane D J için bir şey de alabilirim. Neyse o zaman arkadaşlar alt katımızda salonumuzu yapalım. bir, iki, üç. Puf. Ya oynamayacağım şimdi. Şimdi arkadaşlar salonumuz kanepe ve koltuklarla dolu olması lazım. Şöyle bir sürü kanepe koyayım. Koy. Çevir çevir çevir. Koy. Abi o değil de fasulye evini ben beğendim, güzelmiş. Yüz elmasa değer. Şöyle. Yüz elmasa değer, namı diğer. Hop. Allah, şuraya da bunu yapıştır. Koyduk. Daha koymayalım şu koltuklardan. Başka bir şey koyalım arkadaşlar. Şu ortaya kocaman bir masa koymak istiyorum da öyle büyük bir masa yok. Büyüklüğünü ayarlayabildiğimiz masalar var mı ya? X'ler falan. Of. Arkadaşlar şunu almak istiyorum ya. Şu on bin liralık var ya. Neyse şunu ortaya koyalım. Bir dakika, kaç T L bu? dört bin. İki tarafa da koyacağıma iki tane başka güzel masa alırım daha iyi ya. İki tane yedi yüz elli liraya şunlardan koyayım daha iyi. Ben mantıksız mıyım? Hop. Koy. Bir tane daha koyalım. Gel. Aha. Bu kadar ya. Allah Allah ya. Yemin ederim. Boş yere bizden para kesiyorlar arkadaşlar. Akıllı olmak lazım. Ortaya büyük bir televizyon koymayı planlıyorum arkadaşlar. iki bin T L'ye istersem alırım. Ama daha büyük olsun istiyorum. Şu, aa bak şunu istiyorum. yedi bin T L hoparlör var ya arkadaşlar. İstiyorum onu. Çünkü çok güzel. Neyse. Şimdi hoparlörü bir kenara bırakalım da şu televizyon alalım şuraya. Parti için bekleyenler burada televizyon seyretsinler. Çok iyi oldu. Açısı da güzel. Ee, başka ne koyabiliriz arkadaşlar buraya? Aa bir dakika bir dakika bir dakika. Elimde bundan vardı, bir gün işe yarayacağını biliyordum arkadaşlar. Bir gün işe yarayacağını gerçekten biliyordum. Kestirme. Puf. Harbiden de işe yarayacağını biliyordum. Large.
Puf. Çok iyi oldu be. Mükemmel. Temel öğelerden şuraya birkaç tane koyalım. Ne koyalım? Bir şey koymayalım ya. Ne işimize yarayacak sanki? Bence salonumuz da harika oluyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar odamızda bir şey unutmuşuz. Zemin ve duvara. Kendi odamızda en iyi zemin ve duvar olması gerekirken en kötüsünü koymuşuz. Bizdeki de böyle bir şey. Ama ne yazık ki mutfak da öyle olmuş oluyor. Bekle. Nasıl ya? Hah. Eşyaları görmedim bir an korktum arkadaşlar eşyalar yok diye. Abi ya. Tek bunun dezavantajı bu. Neyse. Mutfağımız da birazcık renkli olsun bir zahmet. Ne yapalım? Salonumuza başka bir şey koysak mı? Süsleme koyalım arkadaşlar salonumuza. Şöyle. Şunu koyalım. Şöyle. Ha. Tamam. Bir tane de başka bir tane tablo daha alalım. Şöyle. Gidelim. Hı, şunu da koyalım. Çevir şunu da. Ha, çok güzel. Arkadaşlar videom birazcık uzun oldu ama ben öbürleri gibi part iki falan yapmam. Ben size tek seferde videomu vereceksem veririm, vermeyeceksem vermem. Ben böyle bir insanımdır, beni böyle bilin. Şunu da şuraya koyalım. Şu pembe olan da gelsene kız. Şu pembe olan da buraya koyalım. Ev güzel oldu bence. Şimdi evimizin son şu boyasını yapalım. Diyeceğim de evimizin dışına çıktık biz. Evimizin dışının da boyasını yapmak lazım. E bir zahmet tabii, bize de lazım. Şöyle. Cup cup cup. Hepsi böyle. Evet, bin T L'miz gitti ama neyse. Posta kutusu bitki geç ya. Onlar dursun. Bahçe oyuncaklarından. Yok. Oyuncak koyacağım ben. Ya hayvan Bora yeter ya. Videodayım daha. Geleceğim tamam, videodayım. Adam taktı kafayı bana ya. Bu bana uyar. Güzel oldu tamam. Evimizin dışı da güzel. Şöyle içine geri dönelim.
Burayı da boyayacaktık. Şurayı böyle. Burayı böyle boyayalım. Tamam, güzel. Duvar, buranın duvarlarında şu renkten olsun. Ya da bu değil, zaten oymuş. Bu güzel mi? Eh, uymaz. Yok. Tuvaletle aynı yapmak istemiyorum. Yeşil olsun. Tamam. Evimiz mükemmel oldu arkadaşlar. Sadece kırk beş eşyayla. Ve kestirmemiz çalışmıyor ne yazık ki. Bunu düzeltmem lazım. Hadi. Kestirme çok kötü yaptım be. Kestirme çok kötü oldu. Birazcık buraya getireceğim. Şimdi oldu muhtemelen. Heh, şimdi oldu. Hoppa. Tek seferde tek yer. Hoppa. Geldik. Burası da bayağı güzel, kayıyoruz. Salonda kaymak çok müthiş bir his. Evim çok güzel oldu. Dışarı çıkıyorum, dışarısına da bakıyorum.
Metin Akif, işin ne zaman bitecek oğlum?
Şöyle.
Hadi yardıma bekliyorum biraz.
Hadi bakalım. Bence evim mükemmel oldu. Bu evin karşısına hiçbir ev çıkamaz. Sizin eviniz bile olsa. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın.